Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine çarpıcı bir hikaye ile karşınızdayız. İsmini açıklamak istemeyen takipçimizin yaşadıklarına vakit kaybetmeden de başlayalım. Merhabalar, hikayemi paylaşmak istiyorum ki kimse benim gibi olmasın. yirmi altı yaşında üniversite mezunu bir kadınım. Geçen sene hayatımın aşkını bulduğumu zannederek bir yola çıktım. Karşımdaki kişi ön lisans mezunu bir astsubaydı. Gerçi okuduğu bölümü bile bildiğini sanmıyorum. Benimkini de sorsan söylemezdi. Bin kilometre vardı aramızda. Ama mesele kalbe sığmayan aşk olunca sanırım biraz kendimi kaptırdım. Sürekli geldi, gitti, gezdik, eğlendik, bana inanılmaz vaatler veriyordu. Hemen yakınlaşmıştık, ailesiyle de tanıştık. Erkek arkadaşım çok dik başlı, baskın, dediğim dedik, ataerkil ve karşısında sönük, pasif bir kadın olsun isteyen bir erkekti. Ben özel sektörde çalışıyordum ama sevgilim asker olduğu için hiçbir fırsata başvuramadım. Aslında akademik kariyer yapmak istiyordum ama sevgilimin yeri değişmiyor diye ellerimle kariyerimi ittim diyebilirim. Bugüne kadar kadınlarla sadece paralı ilişki yaşadığını, hiç sevgi görmediğini, artık evlilik için kız arayışında olduğunu söylerdi. Beni fazlasıyla mutlu ediyordu. Sonra bir uyandım ki beni altı aydır hediyelere boğan, günde iki üç kez çiçek gönderen adam memlekette izinli olduğu, tartışmalı olduğumuz bir gün aniden ortadan kayboldu. Haber alamadım. Ailesinin bile komiğine gitmişti. Bilmiyoruz deyip geçiştirdiler. Oysa beni arar, sorar, merak ederlerdi. Hazırlıklar yaptıklarını söylerlerdi. Erkek arkadaşım da sürekli evlilik planları yapar, eşyalar alırdı. O kaybolduğu Temmuz gecesinden sonra geri döndü. Ama yüzüne baktığımda o eski ışığı hiçbir zaman göremedim. Bana çevremdekiler çok söylediler. Sen daima başarılı, idealist birisi oldun. Çalışmanı dahi istemeyen, seni sürekli kısıtlayan biriyle ne işin var diye. Sosyal medya hesaplarımı dahi tek kullanamazdım. Benimkini kapatır, kendininkini gizlice açardı. Ama hiçbir zaman şüphelenmemiştim. Yalnızca bir türlü karar veremiyordum. Bana kavgalı anlarda küfür eden, şiddete meyilli, öfke kontrolü olmayan biriyle neden yolumu ayıramıyordum? Görüşlerime uymadığı için imam nikahı kıyarak cinsel ilişkimi, yani ilk ilişkimi onunla bile isteye yaşamıştım. Alkol kullandırmıştı ama yine de istemiştim. Uzun bir dönem bunun özel oluşuyla onunla olmaya devam ettim. Ama zamanla kavgalar arttı. Ondan bir türlü emin olamadığım için bir ayrılıp bir barışıyordum.
Israrlı bir şekilde özürler dileyip ikna edip rutine devam ediyordu. Sorunumuzun olmadığını, evlenirsek her şeyin geçeceğini iddia ederek nişan hazırlıklarına girişmiştik. İzin almıştı. on gün sonra yanıma gelecekti. Ama kavuşacağımız, hasret gidereceğimiz günün gecesinde bile telefona geç baktığım için küfürler etti. O günden sonra kendimi kontrol ettim ve on beş gün kadar hiç görüşmedim. Çok kontrolcü biri olduğu için ikimizde de konum uygulaması vardı. Açtım ve konumuna baktım. Fark ettim ki benim yanıma gelmeyen adam başka bir ilde geziyordu. Sesimi çıkarmadım. Bıktım artık, ne hali varsa görsün dedim. Ama sonra bir telefon ile ne olursa olsun son bir kez görüp sarılmak istediğini söyledi. Önce gözyaşlarıyla telefonda direnemeyecek gibi olsam da yine de gelmemesini söyledim. Gelirse zaten karşı koyamayacaktım. Aşkı, sevgiyi bulduğum adamdı. Ve sonuç olarak birkaç gün sonra sosyal medya hesabına gizlice baktığımda benimle telefonda son kez görüşmek istediği gece sözlendiği fotoğrafını gördüm. O gün o bardak elimde nasıl kırıldı unutamam. Bu yayını bir gün dinler mi bilmiyorum ama ben o gece senin o kızla sözlendiğini bilseydim o gün kendimi sanırım öldürürdüm. İyi ki geç öğrenmişim. Hakkım hiçbir zaman helal değil. Bütün emeklerim, çabam, vazgeçtiklerim ve o saflığım haram olsun. Şu an işime devam ediyorum. İki ayı geride bıraktım. Ama nasıl? Anneme babama mahcup oluşum, onların başta istemeyip sonradan ısınması, ısındıkları anda ise onun başkasıyla sözlenmesi. Ben kendimi tamamen oyuna gelmiş hissediyorum. Zorluyorum ama iyi bir niyet göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Keşke ilk küfür ettiğinde, ilk umursamadığında kabullenip önüme baksaydım. Bir yandan kariyerime tutunayım diye sınavlara çalışıyorum. Bazen aklıma geliyor, ineceğim durağı bile unutuyorum. Bunu dinleyen herkese seslenmek istiyorum. Cinsellik yaşamak kendi tercihiniz. Bir eksiklik, noksanlık değil. Bu biriyle kalmanız için mecburiyet değil. Daha buraya yazamadığım binlerce psikolojik şiddete maruz kaldım. Cinsel ilişki ufacık kaldı yanında. Lütfen kendinize değer verin. Uyumlu olmayan birine kader karşıma çıkardı diye katlanmayın. Sonra benim gibi zor toparlanırsınız. Okuduğunuz için, vaktiniz için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, itirafımızın sonuna geldik. Yaralar kapanır kardeşim. Bazı yaralar erken, bazıları geç kapanır. Ama kapanır. Sen böylesi bir adamla biraz göz göre göre, biraz eskaza beraber olsan da aşkın gözü kör maalesef. Yaşadıklarını okuyunca güzel olan bir şey daha gördüm. O da vicdanının rahat olması. Sen kendine yakışan şekilde davrandın. Sevdin, bu sevgi için çaba gösterdin. O adam gitti gitmesine. Ama zaman geçtikçe asıl kazanan kişinin sen olduğunu çok net anlayacaksın. Çünkü o hayvan ile bir ömür geçmezdi. Küfürler, psikolojik şiddet, konum ile takip etme falan bunlar sağlıklı davranışlar değil. Kadınlara vuran, kıran, bağıran, küfürler eden değil. Bahaneler üretmeyen, çözüm üreten, gidişatı değiştiren adamlar lazım.
Videomuza son verirken yaşadıklarını en kısa zamanda atlatacağına eminim. Kendini böyle bir adamla beraber olduğun için affedeceksin ve hayatına yeniden ümitle bakacaksın. Allah'a emanet ol. Evet arkadaşlar, eğer sizlerin de anlatmak istediğiniz itiraf veya gerçek hayat hikayeleriniz varsa lütfen bizlere açıklama kısmındaki iletişim adreslerinden ulaşın. Sevgiler, saygılar, kendinize çok iyi bakın.